Spor Toto Basketbol Süper Ligi'nde haftanın en iyi on hareketiyle karşınızdayız. on numarada Kyle Weems'in smacı var. Hatayı iyi değerlendiriyor Kyle Weems. dokuz numarada Andrew Ottens, Marcus Haislip işbirliği. sekiz numarada Kenny Hayes topu getiriyor. Sonrasında Burak'ın smacı. yedi numaradayız. yedi numarada Earl Clark'tan üst üste iki güzel hareket. Önce bloğu yapıyor Earl Clark. Sonra da smacı vuruyor. altı numarada Burak Can ama Emircan Koşut blokla engelliyor onu. beş numarada Andrew Ottens bir kez daha, bu sefer Davon Jefferson'ın içeriye devrildiğini çok iyi görüyor. dört numarada Gildan Tayfun'a harika bir blok var. üç numarada yine bir blok. Mike Green içeri giriyor, Alex Tyus bırakmıyor. Sonrasında da hücumu Austin Daye üçlükle bitiriyor. Tyus'tan güzel blok, Day'den güzel üçlük. iki numarada Johnson ve Eric Buckner işbirliği smaçla bitiyor. Anthony Gill'e rağmen smacı vuruyor Eric Buckner. Bir numaradayız. Cameron Brown ve Owens yine bu hafta listeye girmeyi başardı, hem de bir numaradan. Harika alley-oop Cameron Brown ve Owens'tan.